Bu taraf dedim bak bu dedim hani şimdi bir, bir şey söylüyorsun, bir şeyi söylediğin zaman onun arkasında net bir şekilde durduğun zaman Sezar'ın hakkı Sezar'a derler ya, bu tarafa da baktığın zaman bunun söylediklerinden yola çıkarak bu tarafı da incelediğin zaman bu tarafta diyor ki şimdi kendimiz de biz de diyor hani falan filan diyor yani. Durumu birazcık hani işin içine baktığın zaman detayına inmek lazım. Hani bir bakmak var bir görmek var derler ya. Bunun dediği işte o hani zamazingolar falan filan oradan oraya onu o şekilde bir şekilde. Bir yandan da diyorsun ki ulan bu adam diyorsun bunu bu, bu diyorsun bunun hakkında şey değil yani diyor. Hani bu tarafınkisi birazcık hani bence buna nazaran. Hani ikisini birbirine baktırdığın zaman kıyas yaptığın zaman kıyasta bu da aslında kendi çapında bir nebze, bir de bir yandan da bu da kendi yani kendi dediklerine göre baktığın zaman totali hani to, büyük resme baktığın zaman bu tarafın da şeyini vermek lazım yani hakkaniyet açısından bu da diyorsun ki yani kesinlikle ve kesinlikle ortalama bir cevap vermek gerekiyorsa biz hani o adil düşünmemiz lazımsa benim yani kendi şahsi fikrime göre bakarsan bunun e, kendi yaptırımları, kendi şeyleri, o durumlar falanlar filanlar bununla alakalı bir şekilde hani tolere olduğu zaman nedir hani yani.